Kıymetli hemşerilerim, ilçemizde ve bölgemizde uzun yıllardır hasret kaldığımız kar bereketine nihayetinde kavuştuk. Yüce Allah rahmetini şehrimizin en güzel şekliyle tecelli ettirdi. Hamdolsun insanımız ve toprağımızı suya kavuşturdu. Yaz aylarında yaşanan su sıkıntısının da inşallah önüne geçilmiş olacak. Bizler mukaddes inancımız gereği Rabbimizin biz kullarını darda bırakmayacağına yürekten iman ediyoruz. Karı bir zahmet değil, bir rahmet olarak görüyoruz. Ancak şunu da özellikle ifade etmek isterim ki bu nimetin günlük hayata aksatan bir çileye dönüşmesini asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Çünkü biz seçimden önce söz verdik. İlçemizin sadece güzel günlerine değil, her türlü zorluğuna da talibiz dedik. İşte bu anlayışla belediyemizin yenilediğimiz iş makinası filosunun yanı sıra piyasada faaliyet gösteren neredeyse tüm kepçeleri kiralayarak adeta bir seferberlik ilan ettik. Her ne kadar belediyemizin şu an için bir greyderi bulunmasa da bu eksiği diğer iş makinalarımızla halkımıza hissettirmemeye gayret ettik. Çünkü biz hizmet ederken hiçbir mazereti kabul etmiyoruz. Yaklaşık iki yüz personelimiz ve elli iş makinamızla ilçemizin her noktasında sahadaydık. Hastalarımıza, yaşlılarımıza ve gelen tüm ihbarlara da müdahale ederek kimseyi mağdur etmemeye özen gösterdik. Biz bu işi bir reklam meselesi olarak değil, bir sorumluluk bilinciyle aldık. Her anı sizlerle birlikte yaşamaya, sahada olmaya gayret ettik. Sizler de verdiğimiz bu emeği bizzat şahitlik ettiniz ve çok şükür hakkımızı teslim ettiniz. Elbette isterdik ki geçtiğimiz yılın Ocak ayından bu yana yapılan geçmiş dönem sigorta borçları kesintileri olmasın. Çünkü bu kesintiler olmasaydı belediyemiz çok daha geniş bir iş makinası imkanına sahip olabilirdi. Neredeyse yüz bin nüfusa dayanan bir ilçenin greyder imkanının olmaması açıkçası düşündürücü ve izaha muhtaçtır. Ancak şunu net bir şekilde ifade ediyorum. Türkoğlu Belediyesi bizim hizmet dönemimizde Allah'ın izniyle ihtiyaç duyduğu tüm araç ve gereçleri ekipmanlara kavuşacaktır. Bununla birlikte hiçbir mazereti sizlere hizmet yolunda bir bahane olarak görmediğimin altını özellikle çizmek istiyorum. Ben ve yol arkadaşlarım bu memleketi asla kaderine terk etmedik, etmeyeceğiz. Bugün olduğu gibi her türlü zorlu dönemeci birlikte ve beraberlik içinde alnımızın akıyla aşmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle gece gündüz demeden fedakarca çalışan kıymetli mesai arkadaşlarım ve sürece destek veren tüm kurum ve kuruluşlara, piyasada faaliyet gösteren değerli iş makinası esnaflarımıza şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca verdiğimiz bu mücadeleyi art niyetle lekelemek isteyenlere fırsat vermediğiniz için siz değerli hemşerilerime teşekkür ediyorum. Halkımızı zorda bırakmamanın haklı gururuyla bir kez daha sevdamız Türkoğlu diyorum.